Herkese yeni bir videodan merhabalar. Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere pasta tadında pratik muhallebili tart kek tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz bu nefis tarifin yapımına hemen geçelim. Öncelikle oda sıcaklığına gelmiş 2 adet yumurta, 1 çay bardağı şekeri beyazlayana kadar güzelce çırpalım. Şimdi içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı sütü ekleyip tekrardan bir karıştıralım. Şimdi içerisine 2,5 su bardağı un, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı kakaoyu alıp güzelce karıştıralım. Kek harcımızı hazırlarken 180 derece fırınlarımızı ısıtmayı unutmayalım. Evet, kek harcımız hazır. Şimdi yağlanmış kek kalıbına dökelim. Kek kalıbını eşit dağılması için birkaç kere yere vurduktan sonra 180 derecelik fırına 15 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, kekimiz pişerken biz muhallebisini hazırlamaya geçelim. Muhallebi için 3 yemek kaşığı un, tepeleme olmasın, 1 çay bardağı şeker, 2 su bardağı sütü ocağa alıp koyu bir kıvam alana kadar pişirelim. Koyu bir kıvam aldıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket şekerli vanilya, evde varsa 1 yemek kaşığı labneyi ekleyelim ve mikserle güzelce çırpalım. Labne yoksa eklemeyebilirsiniz. Ama ekstra bir tat katmak isterseniz ekleyin derim. Ve muhallebimiz hazır. Kıvamı bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi kekimiz de pişti. Hemen ters çevirip 1 su bardağı sütle her yerini eşit gelecek şekilde ıslatalım.
Bu arada kekimiz tamamen soğuduktan sonra ters çevirelim ve 1 su bardağı süt ıslatmak için yeterli olacaktır. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebiyi yayalım. Görmüş olduğunuz gibi muhallebi tart kalıbının içerisine tam geldi. Hem kıvamı hem de lezzeti harika. Şimdi üzerine bir çikolata sosunu arkasında yazıldığı gibi hazırlayalım ve muhallebinin üzerine dökelim. Sizler kekin üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. En az buzdolabında 2 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Bu pratik yaş pasta tadındaki kekimizi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Destekleriniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.